Yenilemiş olacağız. Bunun yanında yine burada Mirsu Çeşmesi bölgesinde yeni su kaynaklarını da
Sanki onlar hancı, halkına yabancı. Gülsek adıyız da evden.
Sevgili dostlar, Adıyamanlı hemşerilerim, size Ankara'dan, Genel Başkanımız Özgür Özel'den ve tüm milletvekillerimizden kucak dolusu selamlar getirdim. Onların savcıları varsa, hakimleri varsa, adliyeleri varsa bizim de halkımız var. Sizler varsınız. Size güveniyoruz. Size inanıyoruz. Yargılayacaksınız, yargılayın ama Abdurrahman'ı serbest bırakın. Tutuksuz yargılayın. Cesaretiniz varsa tutuksuz yargılayın.
Israrla kucaklaşacağız. Israrla kucaklaşacağız.
Ambulans varsa yönlendirebilir miyiz arkadaşlar?
Çok güzel olacak. Sakın gülen yüzünüzü kaybetmeyin. Sakın, sakın.
Herkesin fikrince farkımız çok ince. Yutmaya gelince demir lokmayı, hileli terazi.
Bir kaza oldu. Ee, Murat Emir Başkanımız ufak bir kaza geçirdi diyelim. Sağlık durumu iyi. Kendinde. Çok şükür Allah'a bir şey yok. Ee, sizlerin de içi rahat olsun. Şimdi hemen gerekli kontrolleri sağlık e, personeli yapıyor. İçiniz rahat olsun diyorum. Tamam mı? Şimdi sakin bir şekilde bekleyelim.
Sigara içiyor.